Ben gelen malları falan teslim alırım. Sen de arkadaşları denetlersin. Artık Çetin Bey iyileşene kadar böyle ikimiz idare edeceğiz.
Tabii tabii, elimizden ne geliyorsa yapalım. Ben gideyim arkadaşları denetleyeyim. Ya Ali, ben daha önce hiç amirlik yapmadım. Nasıl denetleyeceğim şimdi?
Ya Salim amca böyle başlarında durursun. Ne bileyim kaynatan falan olursa onları uyarırsın.
E canım, insanın arada sırada canı kaynatmak ister. Ben de eşçilik yaptım oradan biliyorum da.
Ha tamam tamam ama beş dakikayı geçmişsin.
Tabii ya, o kadar da değil tabii. Tabii merak etme.
Çiğdem sen kaç yaşında oldun kızım?
On dokuz Elmas teyze.
Maşallah.
Maşallah.
Ben başımda Fikri ile bir Berkant'ı zor hale yola koyuyorum. Sen kadın başına iki tane pırıl pırıl evlat yetiştirdin maşallah.
Sağ ol komşum, sağ ol. Allah iyilerle karşılaştırır inşallah.
Vallahi senin yokluğunda Ali ile Mine işleri iyice ilerletmiş diye duydum. Gece gezmelerine bile gitmişler.
Aa, gencecik kızın arkasından dedikodu yapma Elmas, ayıp. O gece babasının pilav tezgahına gittik Mine'lerle. Pervin, babası filan hep yanındaydık çocukların.
Kız seni avukat mı tuttu bunlar? Bir lafıma iki cevap yetiştiriyorsun. Komşum sen bilmiyorsun. Bunun ablası intihar etti.
Asiye abla mı?
Asiye ya.
Berkant abiyle çıkıyorlardı onlar. Çok üzülmüştür Berkant abi.
Ne üzülecek kız? Ölmeden önce oğlumu bıçakladı psikopat.
Aa, ne diyorsun kız sen?
Ya ben oğlumu zor kurtardım ellerinden. Darısı senin başına.
Eh, ziyade olsun. Ben kalkayım artık.
Kalk kızım, geçir Fatma ablanı. Fatma gene gel.
Olur, gelirim komşum.
Taylan, siz gidin hadi. Ben dururum Çetin'in yanında. İnsan senin yanında pek emniyette olmuyor ama.
Hale, ya kızın ne suçu var Allah aşkına?
Benim bir suçum yok ama kimin ne karıştırdığını öğreneceğiz yakında. Değil mi Hale'ciğim? Ne diyorsun sen ya?
Ee, yeter. Taylan, sustur şunları.
Beni kimse susturamaz dedeciğim. Ben istersem susarım.
Hadi Semra, gidelim.
Çetin'e bir zarar vermesin.
Anne Allah aşkına sen de başlama ne olur. Hadi.
Semra hadi. İşlerimiz var. Bir yere uğrayacağız seninle.
Nereye uğrayacağız?
Taylan, sen de Hale'yi eve götür.
Peki baba.
Ee sen bu üstündeki kıyafetleri nereden buldun?
Emrah getirdi. Sana da getirmiş kıyafet.
Sağ olsun.
Ya Çetin sana bir şey söyleyeceğim ama panik yapma, tamam mı?
Ne, ilanı aşk mı edeceksin?
Ay senin de aklın fikrin aşkta meşkte ha. Beni öldürmeye çalışan kişi Bülent'miş. Ayşe'ye tarif ettirmiş polis. Robot resmini çizmiş. Bak.
Nasıl ya? Hacer ablanın oğlunun seninle ne işi olur?
Bu herhalde Hale'nin işi. Ya da annesinin. Yani dedi Bülent'e git öldür şunu diye.
Yok artık Asiye, daha neler abarttın ya.
E ne o zaman? Bülent'e ne zararım oldu ki benim? Haklısın yani. Ne işi olur bende? Neyse. Ben gideyim eve Hacer ablayla konuşayım. Sonra gelirim, tamam mı?
Dur dur, ben de geleceğim.
Ay hayır canım, hastasın sen, otur oturduğun yerde.
Ben de geleceğim ya. Bundan sonra yalnız hiçbir yere gitmeyeceksin. Asiye'min dalını kıranın ağacını kökten sökerim ben.
<laughs> Sen kafayı kötü çarptın herhalde. Zaten üç gram aklım vardı, o da gitmiş, saçmalama otur.
Ciddiyim ben. Doktor çağırır mısın?
Hayır.
Ya çağırır mısın doktoru? İyi tamam.
Ay tamam. Keçi.
Ahmet, neden cevap vermiyorsun? Nereye gidiyoruz?
Bu kadar stres hastalığını yeniden tetikleyebilir Semra. Mazhar Bey'e bir görün. Bunu senden rica ediyorum.
Pervin, kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yaptınız? Ayşe'yi kaçıran adam bulundu mu?
Robot resimle arıyorlar.
O ne kız?
Yani işte sordular Ayşe'ye adamın saçı nasıl, başı nasıl diye, o da söyledi. Velhasıl tipsiz herifin teki çıktı, hiçbirimiz tanımıyoruz. Turacan, oğluşum. Sen evin önünden ayrılma annem, oldu mu maazallah seni de kaçırırlar. Girsene içeri.
Yok gelmeyeceğim. Ayten'e uğradım, Ali'nin annesine hoş geldine. Ay Pervin, Elmas da oradaydı. İkisi bir olup Mine'nin çekiştirmedik yerini bırakmadılar vallahi.
Ali'nin anası da istemiyor Mine'yi, öyle mi?
Hayır canım. Çocuklar birbirini sevdikten sonra onlar ne karışır?
Karışır. Sonuçta aileler de evleniyor. Bunu bildiğim iyi oldu.
Neyse ben gideyim.
Annemi arayacağım, bir telefonu verir misin?
Birazdan evdeyiz zaten.
Arayacağım diyorum Taylan, niye vermiyorsun?
İki dakika sonra evdeyiz Hale.
Benden bir şey mi saklıyorsun?
Mine, Mine, Mine. Hani bu kızla görüşmeyecektin Taylan? Bu aramalar nedir?
Selen'e ulaşmaya çalışıyordu. Çetin'in numarasını istedi. İnanmıyorsan mesajlardan bak.
Canım başkasından ulaşsın. Aramasın seni. Bak çok net söyledim Taylan. Bu kızla görüşmeye devam edersen çocuğunu mahkeme zoruyla görürsün.
Beni çocuğumuzla tehdit etme Hale. Bir dahaki sefere telefonumu karıştırmak için daha iyi bir bahane bul.
O kız seni aramayacak Taylan. O kadar. Nereye gidiyorsun sen?
Çetin'in atölyesinde işleri kontrol edeceğim.
<laughs> Demek öyle. Mine Hanım'la görüşmek için yeni bir bahane daha. <laughs> Harikasınız ya.
Ya ne istiyorsun acaba benden Hale? Gördün işte kız suratıma bile bakmıyor. Mine onurlu bir kız. Ben istesem bile artık benimle birlikte olmaz.
Hmm. Doğru. Zaten hemen bir sevgili de bulmuş kendine değil mi? Bir çocuk vardı, bunu dövmüştü. O mu yoksa? O değil mi? Dedim ben sana. Belki bu dilden anlıyordur diye. Yazık.
Erken çıkmanızı onaylamıyorum. Çünkü gözlem altında olmanız gerekiyor bazı risklere karşı.
Ben alıyorum o riski doktor bey.
Ama bakın Çetin Bey, çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Merak etmeyin, edeceğim.
Peki o zaman çıkış işlemlerinizi yapayım.
Teşekkür ederiz.
Ya Çetin sen kalsaydın.
Yok ya gidelim. Gidelim öğrenelim şu mevzunun aslı astarı neymiş. Hem iyiyim ben ya. Gerçekten. Böyle kafamda bir morluk var. Ama benim nişanlım iç güzelliğe önem veriyor zaten.
Ha, giy şunu hadi.
Sen beni böyle giydiriyorsun ya.
Hı.
Soyacağın günler de gelecek.
Ay Çetin iğrençsin ha.
Ya! Ne yapıyorsun?
Ay, ay unuttum, acıdı mı?
Acıdı tabii ya.
Pardon ya.
Öp geçsin.
Geçti mi?
Dur dur dur.
İyi misin?
Aa, dur başım döndü ya.
Ay otur şöyle gel.
Aa tamam sen varsın diye. O hep oluyor zaten ya.
Ay of Çetin ya. Şunu da al.
Nasılsınız? Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Gayet iyiyim.
Torununuz bir kaza geçirmiş. Bu sizi etkilemiş olmalı.
Çok üzüldüm. Ama geçti çok şükür.
Bu olay size kızınızın ölümünü hatırlatmıştır. Çetin'in annesini. Onun ölümünden sonra çok yoğun suçluluk ve öfke yaşadınız.
Evden çıkmalarına izin vermeseydim o kaza hiç olmayacaktı.
Bunu bilemezsiniz Semra Hanım.
Haklısınız. Ama bunları konuşmuştuk.
Çetin'in başından geçenlerde de aynı şeyi mi yaşadınız? Suçluluk ve öfke.
Yo. O bir kazaydı. Benim bir ilgim yok. Artık olayları olduğu gibi görmeyi öğrendim Mazhar Bey.
Buna çok sevindim. İlaçlarınızı değiştireceğim. Yalnız haftada bir iki gün gelmenizi rica ediyorum.
Ayarlayabilirsem çok işim var.
Ne işi?
Torunumu evlendireceğim. Onlara unutamayacakları bir düğün yapmak istiyorum.